Uçurumun kenarında.
Yıkık bir ülke. Türlü düşmanlarla.
Kanlı boğuşmalar.
Yıllarca süren savaş.
Ondan sonra.
İçeride ve dışarıda.
Saygı ile tanınan.
Yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet.
Ve bunları başarmak için
Arasız devrimler.
İşte Türk Genel Devrimi'nin bir kısa diyemi.
Cumhuriyet aklı hür, vicdanı hür nesiller ister. Biz aklı hür, vicdanı hür Atatürk gençleriyiz. En mutlu günümüz, en büyük bayramımız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet.
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.